Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Kumbaracı elliden canlı yayınımız başlamış durumda.
Denildi. Dedi ki ben öyle bir mekan istiyorum ki her tarafında oyun oynansın.
Dünkü ödevler neydi?
Neydi o vesile?
Siz nasıl ezber yapıyorsunuz? Zor mu ezber yapmak? İhsan Dehmen e, bizim Kumbaracı elli'nin de Altıdan Sonra Tiyatro'nun da teknik dehası. Ben yazarken ne anlatmak istiyorum değildir esas olan. Yani yirmi yedi Mart'larda bütün tiyatrolar zaten amatör, profesyonel bütün tiyatrolar bazı etkinlikler yapar biliyorsunuz. Ve her şey yeniden başlar. Üçümüzün de yönetmenlik tecrübeleri var, doğru mudur?
Bulduğum her türlü kukla işini veya böyle değişik işleri seyretmeye çalışıyorum.
Evlendiğimiz günden beri bu pis ceketi giyiyorum. Düşünün, burada konuşma yapıyorum ve hala bu ceketi giyiyorum. Şimdi yazma eylemine giriştiğimizde kurallarımızı söylüyorum. Tekrar ediyorum, unutmayalım.
Kumbaracı elliye giriş hikayemin başlangıcı şöyle oldu.
Tiyatro nasıl batar, niçin batmaz adlı soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Bir genel koordinatör bir tiyatroda ne yapar?
Kendi bütçelerimizle destekleyebildiğimizi görerek her yıl tamam ya bu yıl da yaptık deyip gidiyorduk.
Ee, belki şimdi kabul edersiniz yayın oktan daha iyi olduğunu.
<laughs> Bilakis kötü.
İyi.
Evet, sonra bir araştırma yaptık ki biz yok, yapamıyormuşuz meğer.
Ne?
Filifu. <laughs>
Bitmez
Bitmez ki hikayesi oyunla yaşayan. Kaderimiz benzemiş bir dönme dolaba, panayıra gül olduk, koy bizi bir vazoya. <laughs> Bir amatör tiyatro için gerçekten çok fazla seçki vardı.
hikayesi kalır.